Dünyanın dışına atılmış bir adımdın sen. Ömrümüzse karşılıksız sorulardı. Hepsi bu. Şu samanyolu, hani avuçlarından dökülen kum taneleri var ya, onlardan birindeyim. Yeni bir yolculuğa çıkıyorum, kar yağıyor. Bir aşk tipiye tutuluyor daha ilk dönemeçte. Çocuksun sen, sesindeki tipiye tutulduğum. Dönüşen ve suya dönüşen sorular soruyorsun. Sesin bir çağlayan olup dolduruyor uçurumlarımı. Kötü bir anlatıcıyım oysa ben ve ne zaman birisi adres sorsa önce silaha davranıyorum. Kekemeyim en az kasabalı aşklar kadar mahcup. Ve üzgün kentler arıyorum ayrılıklar için. Bir yanlışlığım bu dünyada en az senin kadar. Ve sen kendi küllerini savuruyorsun dağa taşa. Bir daha doğmamak için doğmak diyorsun. Ölümlülerin işi bir de mutlu olanların, onların hep bir öyküsü olur ve yaşarlar. Bırakıp gidemezler alıştıkları ne varsa. Çocuksun sen, her ayrılıkta imlası bozulan. Susan bir çocuktan daha büyük bir tehdit ne olabilir? Sorumun karşılığını kimse bilmiyor. Kötü bir anlatıcıyım oysa ben ve ne zaman bir kaza olsa adı aşk oluyor artık. Aşksa dünyanın çoktan unuttuğu bir tansık. Seni bekliyorum orada, o kirlenen ütopyada. Kirpiklerime düşüyorsun bir çiğ damlası olarak. Yumuyorum gözlerimi, göz kapaklarımın içindesin. Sonsuz bir uykuya dalıyorum sonra... Ve sen hiç büyümüyorsun. Hiç büyümüyorsun artık, iyi ki büyümüyorsun. Adınla başlıyorum her şiire ve her mısrada esirgeyensin, bağışlayansın, biat ediyorum. Çocuksun sen ve bu dünya sana göre değil.